Hayri bu yarı yıl tatilinde evde kaldık.
Aynen Kamil Efendi.
Bitirim ikili, ben Azerbaycan'a gidiyorum, geliyorsunuz mu?
Geliyoruz tabii ki de Hayrimatör abi.
Hayri binalara bak be, yukarıdan bakmak da güzelmiş abi.
Evet süper Azerbaycan'da güzelmiş, bayıldım.
Ben Dev Robot Hayrimatör, herkesi heyecanlı macera dolu sinema filmime bekliyorum.
Bu gezi bana çok iyi geldi, acıktırdı beni.
Şaşırmadık zaten Hayri Efendi, ha ha.
Görüşürüz Azerbaycanlı kardeşlerim, ben gidiyorum, Allah'a emanet olun.